Şimdi size çok lezzetli bir helva gelsin hocam.
Allah vermesin.
üç yemek kaşığı e, tereyağı, çok az. Yarım çay bardağının çeyreği kadar e, sıvı yağ ile birlikte şöyle unu kokutalım.
Sıvı yağ.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Yeni kanalımızda bir helva kavuralım şöyle. Şöyle mis gibi bir kokutalım. Serpil.
Canım.
Yarım su bardağı şeker.
Hı hı. Çok çok güzel e, şey yaparız biliyorsun helva.
Helva yapmada üstümüzde yoktur. Biz helvayı yapıp kavurup e, cuma saati dağıtmayı da çok seviyoruz bu arada.
Ha, en sevdiğim. Hı. Evet.
Hatırlıyor musun Yüksel?
Şeker sana ne kadar vereyim tatlım? Hatırlıyor, çok iyi hatırlıyor. Kankasıyla beraber.
Ne şarkısı gönder bakayım.
Kankası.
Kankanla.
Allah rahmet eylesin.
Efendim, giden gitmiştir, gittiği günde bitmiştir.
Allah rahmet eylesin. Hay.
Siz kaybetmezsiniz, karşı taraf kaybetmiştir. Değil mi? Kaybedilmeyiz, kaybedilirler. Değil mi?
Tabii.
Biz asla kaybetmeyiz. Allah'ımız var. Helva kavuruyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay, üç kulüp Allah bir elham. Oku kız, boş durma.
Oku. Nazar çıksın. Yarın stüdyoda şey yakalım.
Oku.
Tütsü. Çok iyi geliyormuş nazara.
Şey, e, üzerlik otu muydu?
Ha böyle yedi, yedi tane. Bana İran'dan gelmişti.
Hmm.
Getireyim onu ben.
Getir yakalım.
Böyle bir cezmem gibi bir şey var. Onun içinde yakıverelim böyle bütün odalara. Ağırlığı marlığı alıyor. Ha gitti, gönderdik. Yeni şarkı geldi. Hadi bakalım. Kavurduk.
Oh oh oh.
Helvayı gönderdik. Mezara bile almadık.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi de bu güzel kokulu helvayı şerbetlendirip ağzımızın tadına bakıyoruz. Kaldığımız yerden yola devam ediyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Kıymetli izleyicilerim. Hayat beklemek için, sabretmek için, başkasını memnun etmek için o kadar kısa ki. Ya şuradan söyleyeyim. Gerçekten mutsuz olduğunuz yerde bir dakika bile durmayın. Yani ne olursa olsun durmayın. Geçen senelere insan çok acıyor. Gerçekten çok acıyor.
Ah niye vakit, kay vakit kaybı?
Boş vakit kaybı. Ee, özellikle hanımlara sesleniyorum. Meslek sahibi olun. Ayaklarınızın üstünde durun. Kimseye sizi ezmesine izin vermeyin. Siz de bir anne kuzususunuz, unutmayın. Maalesef bazen gittiğimiz yerlerde anne kuzusu olduğumuzu unutuyorlar. Maalesef siz de anne kuzususunuz, unutmayın. Kimse sizi üzemez. Şimdi annem gibi biraz fazla kavuruyorum ben. Helvayı açık renkli sevmem. O yüzden bakın tava, tavanın sıcağıyla kenarda yine kavurmaya devam ediyorum. Çok da güzel olur. Bilginiz olsun bak.
Altın sarısı gibi olacak şimdi o.
Aynen. Ben çok severim kavrulmuş, un kokmayan helvayı.
Şerbeti de verdin mi?
Şöyle.
Nermin bunu almak istiyorum. Ne diyorsun?
Şimdi burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yavaş yavaş yanmamanız lazım. Bismillahirrahmanirrahim.
Uuu. Oh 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 Serpil, keşke derin bir tencere verseydin bana aşko.
Ay ne bilem, ne bilem. Bir anda boşta bulundum.
Yo yo topaklanma da ne topaklanması?
Şimdi görürsün topaklama.
O şimdi açacağım ben onu.
Hah.
Öyle bir topaklanma yok.
Sadece tenceresinden dolayı öyle görüyorsun.
Şey karıştıramıyorum ya şu anda.
Şöyle. Hah.
Alan dar.
Bir bardak diye dedim onu veri vereyim.
Bak. Yo yo kısık şu an. En kısıkta. Bak açılıyor, gördün mü Yüksel Eser?
Hı. Şu dip kısmını da alsana aşkım.
Oh oh oh.
Bal bal.
Şu an rengi çok güzel oldu. Bak.
Vallahi çok güzel oldu Nermin.
Aman da aman. Dondurma kaşığımız var mı?
Ee, olacak hayatım. Ben şu patlıcan için
Çok güzel oldu. Helal sana diyor. Beş dakikada diyor un helvası da yaptın diyor. Ama bu yenir Yüksel ha, bundan yiyelim. Canım çekti benim de. Yarım su bardağı şekerle yaptım. Bilmiyorum tadı nasıl oldu. Şekersiz mi?
gayet de güzel oldu. Oho.
Uf, rengi çok güzel oldu.
Çıkarmamı ister misin bunu yukarıya?
Çıkar çıkar aşkım. Bakın çok güzel. Şimdi çok sıcak olduğu için ben direkt böyle tabağa koyacağım. Kaşıkla servis ederiz artık. Vallahi bir alkış hak ettim. Bak. Reji uyuma reji. Teşekkür ederim. Reji uyuma, sunucuna sahip çık. <laughs> Şey diyor, maçlarda derler ya diyor, e, e, yönetim uyuma, taraftarına sahip çık. Şimdi ben de reji uyuma, sunucuna sahip çık. Serpil ceviz var mı? Üstüne ekeyim biraz.
Olmaz mı?
Var ya çok mübarek bir şey bu ya.
Evet.
Gerçekten helva. Nerede ceviz? Versene bana.
Ee, alt çekmecede aşkım.
Sen biliyorsun şimdi ben orayı tıkır tıkır etmeyeyim.
Yaptık vallahi.
Helvamız tatlısız olmaz dedik. Tatlıyı da kavurduk mu? Kimin tatlısıysa artık.
Allah
Mekanı cennet olsun.
Allah.
Şöyle bir tadına bakacağım. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyetine. Beş dakika mı var? Yorum okuyayım. Bu da, bu da burada kameramanı doyuruyor.
Ne yapayım? Akciğer çok dibinde vermiş. Can çekiyor.
O Serpil.
Ya.
Ya gerçekten bu benim annemin tarifi. Ya bir şey söyleyeyim mi kıymetli izleyicilerim?
Ay.
Gerçekten yapın.
Lütfen yapın. Bak kadın on dakikada yaptı.
Bak gerçekten.
Kahve vermiş bir tane. Damağına yapıştır.
Çok güzel.
Damağına yapıştır. Üstüne bir de kahve patlat.
Bayıldım. Şekeri de tam olmuş. Hiç baymıyor, boğazı yakmıyor.
Eline koluna sağlık.
Üçüncü şifre gelsin.